Kırıcı olacağının farkındayım ama bunları birinden duyman gerekiyor. T Y T, A Y T Ocak ayı şu kadar net, bu kadar arttır. Bunları iki dakika bir kenara bırak. Sadece adam akıllı sana şunu sormak istiyorum. on yedi on sekiz yaşındasınız birçoğunuz. Bu zamana kadar elle tutulur ne yaptın, ne başardın, neye elde edebildin bana söylesene. Yüzde birlik kısmı hadi tutarsak elde var sıfır. Peki bir şey söyleyeceğim. Herkes için belki geçerli değil bu durum ama kimisinin babası asgari ücretle çalışıyor, borçla, harçla, krediyle dershaneye özel derse yolluyor. Veya annesi altınlarını satıyor sırf kitap almak için, ihtiyaçlarını gidermek için, sırf bir şeyleri başarsın, iyi bir yerde kapak açsın, iyi bir şeyler yapsın, iyi bir üniversiteye gitsin diye. on iki senelik bir eğitim hayatım var. Senden istenen sadece şuydu. Bir sene boyunca adam akıllı, oturup düzenli, disiplinli, ne yapman gerektiğini bilerek ders çalışmak. Kimse senden yapılmayacak bir şey istemedi. Kimse senden sırtına taş taşımanı istemedi. Her sene on binlerce kişinin yaptığı şey senden de çevrenden, öğretmenlerinden, ailenden beklendi. Ama birçoğunuz bunu yapmadı. Kalan altı ayda da yapmayacak. Sebep ne? Anlık zevkler çünkü, değil mi? Bu bahsettiğimiz ailelerin çocukları dershaneye, özel okula veya gittikleri yerlerde amaç sadece birazcık daha makara yapıp ortam kurabilmek, keyif alabilmek, anlık bir şeylerden kaytarmak. Hiç mi utanmıyorsun? Bu hepiniz için geçerli bir cümle değil belki ama bunlardan peki bir farkın olması için eğer bunlardan değilsen neyi çaba gösterdin ekstradan? Bu insanlarla sen aynı yerde mi olacaksın ilerleyen zamanlarda? Bu kadar mı kendinden bir şeyler beklemiyorsun? Senden ricam sadece şu. altı aylık bir zaman dilimim var. Şu artar, bu artar, şu olur, bu olur. Bunları düşünmek sana hiçbir şey kazandırmayacak. Şu an bulunduğun konumu değiştiremezsin. Geçen Eylül, Ekim, Kasım, Aralık hiçbirini değiştiremeyeceksin. Önünde altı ay var. Müthiş bir süre mi? İnanılmaz bir süre mi? Hayır değil. Bir şeyleri sıkıştırmak için çok zor bir süre. Oturup sıfırdan başlayan biri belki konuları yetiştiremez bile. Ama kimse senden yüz yirmiye seksen beklemiyor. Bu sınav yüz yirmiye seksen yapılması gereken bir sınav değil. yedi senelik sınav tarihinde iki kere üç kere yüz yirmiye seksen yapıldı. Konuların hepsini bitirmeden adam akıllı iki üç konu bırakıp çalıştıklarını adam akıllı öğrensen başarılı olabileceğin bir sınavken hala aptal aptal şeyleri sorguluyorsun. Hala bir yerlere takılı kalıp ilerlemiyorsun. Kolaya kaçıyorsun. Bugün bunlar hakkında son kez konuşacağım ama kulağını aç dinle. Şimdi ilk olarak şu noktada anlaşalım. Bu saatten sonrasında Ocak'ta, Şubat'ta, Mart'ta, Nisan'da bundan sonra ben çalışamıyorum, olmuyor, motivasyonum yok, şu düştü, bu düştü, böyle bir şey yok. Prenses misin sen ya? Böyle bir şey nasıl olur ya? İnsan motivasyonu yok diye işe gitmeyi bırakabilir mi? Veya o günkü sorumluluklarını bırakabilir mi kendi hayatında? Ders çalışmak da senin sorumluluğun ve bunu yapmak zorundasın. Bir şeyleri gerçekten istiyorsan bu işin zorluğu bu zaten. Seni başarılı kılacak olan şey sadece bu. Zorlandığın zamanlarda, sıkıldığında, bunaldığında oturup ders çalışabilmek. Bu zamana kadar yapmamış olabilirsin eyvallah ama bundan sonrasında yapılacaksın. Başka şansın yok eğer başarılı olmak istiyorsan. Şu noktada anlaşalım seninle beraber. Şöyle bir algı var. Haftanın yedi günü dört dörtlük geçer. Derece yapmak istiyor. Böyle bir şey yok. Kendimden örnek vereyim. Haftanın dört günü en yüksek tempoda ders çalıştığım hiçbir zaman dilim olmadı. iki sene hazırlandığım dönemde. on birde de on ikide de. Ve böyleyken sakın kendinden böyle bir beklenti olmasın. İnsansın.
Çaba göstermen gerekiyor, yolunda da ders çalışman gerekiyor ama her gün aynı tempoda günlük on iki on üç saat çalışma, bunu bünyenden bekleme. Uyku uyuman gerekiyor, dinlenmen gerekiyor ama çalıştığın zaman en yüksek tempoda ilerlemen lazım. Senden en büyük ricam şu. Çalışma sistemi kururken dinlenebileceğin bir zaman dilimi de bırak. Dinlenmekten kastım haftanın yedi günü var. üç günü en yüksek tempoda çalış. Eğer okula gitmiyorsan on iki on üç saatleri devirmeye çalış. Artık bunun zamanı geldi. Okula gidiyorsan yedi sekiz saat okullara bir şeyler çıkarmaya çalışıp bireysel çalış. Diğer günlerde on bir on ikide diğer iki günde bu tempoyu birazcık daha hafiflet. yedi sekiz saat çalış. Diğer iki günlerde birazcık daha dinlenme modunda altı saat çalış. altı saat çalıştığın günlerde zaten on bir on iki saate göre dinleneceksin. Artık off vermene gerek yok tamamıyla. Bunun dengesini kurman lazım. En iyi yapacağın sistem orta, üst ve alt çalışma günlerinin olduğu iki iki üç şeklinde böldüğün bir çalışma sistemi. Eğer diyorsan ki ben her gün stabil dokuz on çalışabiliyorum, bu beni yormuyor, eyvallah, bu da okey. Ama bu noktada anlaşıyoruz seninle. Çalışma konusunda bir azlık bizi kurtarmaz. Ne seviyede olursan ol, istersen sıfır ol, daha fazla çalış. En yüksek seviyede olsan bunun aşağısı seni kurtarmaz. Peki ne yapacaksın, ne edeceksin? Hala T Y T çalışacaksın değil mi? T Y T'den oturmadı çünkü. Sıfırsan eğer videoyu kapatabilirsin. Benim bundan sonra şu ana kadar hiç başlamamış adamlar için hitap edecek bir şeyim yok. Sana verebileceğim bir tavsiye de yok. Ama belli bir yere kadar geldiysen, çünkü ben aylardır bu kanaldaki herkesi defalarca uyardım. İzlemediysen de bu zamana kadar hala bilincin yerinde değilse de kalan altı ayda da bunun geleceğini çok fazla sanmıyorum. Eylül, Ekim, Ekim, Kasım, Aralık, bunların hepsinde boş kalan adam neyi kurtarabilecek ki? Eğer özel bir durum yoksa, gerçekten psikolojik veya sağlıksal ciddi bir şey yoksa bu zamana kadar bir şey yapmayan adam sence sıfırdan ne kadar yükseğe çıkabilir ki? Anca böyle çok aptallık edip akıllanması gerekiyor. Bu da binde bir olabilecek bir şey. Ya bu noktada şunu diyemem. Bu şu yargıya varmak benim haddime değil. İşte şimdi sıfırdan başlarsa hiçbir şey yapılmaz. E peki çalıştın. Ne çalışacaksın bunu biliyor musun? T Y T mi, A Y T mi, nasıl dengesini kuracaksın? T Y T mi, A Y T mi sorusunun cevabı çok belli. Eğer sıfır değilsen artık A Y T çalışmaktan başka şansın yok. T Y T'yi tamamen geri plana atlamıyorum. Ama adam akıllı A Y T çalışmak zorundasın. Bu sınavın ikiye üç oranı var ve iki oranlık kısmı yüz yirmi soru, diğer kısmı seksen soru. Yani biz bunu oranladığımız zaman çok fazla fark var. O yüzden yapman gereken tek bir şey var. Adam akıllı A Y T'yi toparlamaya çalışmak. T Y T eksikse, çok fazla eksikse bunları toparlamak zorundasın. Çünkü eğer gerçekten derece yapmak istiyorsan T Y T'de olacak sende. Ama şunu hala anlayamadım. T Y T'de işte çok fazla soru bankası çözmen gerekiyor. Çok fazla... Hayır. Sistemde çalışman gerekiyor. Ama A Y T kısmında da tam tersi. A Y T kısmında şunları görüyorum. Sadece konu çalışıp geçen, bir sorun bankasını yarım yamalak çözen insanlar var. Ulan eşek, kaç tane derece öğrencisi gördün? İlk bine, ilk on bine girmiş kaç tane üç dört tane kitaptan az A Y T için çözen kaç tane derece öğrencisi gördün? Senin onlardan ekstra bir özelliğin mi var? Ne zannediyorsun kendini? Konu öğrenince tüm soruları yapabileceğini mi zannediyorsun? Gör sınavda ne olacağını. İlla ki Bunun pişmanlığını bir yerde yaşayacaksın. Baştan söylüyorum sana. A Y T kısmında üçten aşağı soru bankası sana iyi bir heves sınavaya uğraştırmaz totalde. üç bile yeterli değil bence. A Y T mat açısından, A Y T fizik açısından. Özellikle A Y T matta dört, beş, altı çözebildiğin kadar nitelikli soru bankası çözmen gerekiyor. Bu iş diğer türlü olmaz. Peki bunların konu dağılımını nasıl yapacaksın? Hala bir şeyleri acele acele halletmeye çalışanlar var. Adam fonksiyon, polinom, denklem, eşitlik, çarpanlarımı bilmeden L Y T daha önemli diye gidip L Y T'ye çalışıyor. Ulan fonksiyon bilmeden limit yapabileceğini mi zannediyorsun? Maalesef o kadar saçma bir ön yargı var ki. Veya şöyle bir sıkıntı da var. A Y T hiç T Y T bilmeden, T Y T fen bilmeden A Y T fene başlayan öğrenciler var. Kuvvet hareket, Newton yasaları, iş güç enerji, bunları bilmeden sen A Y T'nin on bir kısım, ilk kısımlarını nasıl halledeceksin? Mol hesaplaması yapmayı bilmeyen, iki tane bildiğin formül yazamayan adam kimyada, A Y T kimyada gazlar çalışmaya çalışıyor. Sonra niye olmuyor? Kusura bakma ama T Y T hiç yapma diyorsak da bunları yapmadan da A Y T'ye geçemezsin. Bunları defalarca konuştuk. Peki şimdi A Y T kısmıyla alakalı bir plan var hakkında ister istemez. Bunu da senden ricam max Mart'ın sonuna bitecek şekilde ayarlamaya çalış. Eğer bu zamana kadar başladıysan, başlamadıysan, yeni başlayacaksan eyvallah, daha fazla uzayabilir. Kafanda bunu dert etme, adam akıllı çalıştığın sürece burada bir sıkıntı olmaz. Peki nasıl bir çalışma sistematiği kurman gerekiyor? Zamansal olarak ben bunların hepsini buraya yazacağım. Ne kadar vakit ayırman gerekiyor? Tek tek konuşup aynı şeyleri benim söylemem veya buraya yazmam değişmiyor. En azından vaktini almak istemiyorum, tamam mı? Vaktin senin de benim de kıymetli. Bunları bu şekilde o kadar zaman dilimi versen senin için yeterli olacaktır. Peki burada şu soru çok önemli. Fasikülü çözmesek olur mu? Çözenler boşuna çözüyor değil mi? Çözenler boşu boşuna aynısına iniyor. Fonksiyon, trigo, limit, türev, integral. Bunlar hakkında fasikül çözmezsen A Y T matta çok iyi bir şeyler yapmayı unut. Sadece soru bankaları yeterli olmaz. Ha, soru yeterince görürsün soru bankasından ama konunun detaylarını öğrenmen gerekiyor. Türevde baktığın zaman türevin limit tanımı nedir? Geometrik yorum nereden gelir? Bunları soru bankalarından sadece kavrayamayabilirsin. İşini riske atma. Gerekirse daha az uyu, daha fazla emek göster ama çalış. O yüzden fasikül, kalıp soru bankaları üçte orijinal, Barış, Eyüp, bu dördünü çözmeden sınava girme. Kaynak tavsiyesi değil ama bu dördü gerçekten sağlam soru bankaları ve bunları görmen gerekiyor. Apotemiler veya barışlar, fasiküller konusunda iyi seviyedeysen, orta üstüysen bunları çöz. Bilmiyorsan da ilk önce acil orijinal başlayıp sonra bunlara geç. Ama bu bahsettiğim barış ya da apotemileri çözmeden, ikisinden birini çözmeden sınava L T, Trigo işin girmek yok. Diğer bir kısma gelmek gerekirse. A Y T fen işin yapacağın çok belli. Burası için de konu dağılımını veriyorum. Bunlara bu kadar zaman ayıracaksın. İki tane soru bankası da götüreceksin. Her hafta bir önceki konularda birer tekrarlı şekilde çözeceksin.
Biyolojiyi sana tavsiyem, özellikle sistemlerden başlıyorsan her güne otuz kırk dakika koy. Belli bir düzende ilerlesin. Bir gün A Y T fizik, bir gün A Y T kimya çalış, programın dengesi bu kadar. A Y T matematik her gün bak. Günlük iki A Y T fen branşı, bir yandan da günlük kırk elli dakika bir biyoloji çalışması. Bundan başka bir sisteme ihtiyacın yok. Bu kadar kolay bunun dengesini kurmak. iki buçuk saat harcayacaksın, beş saat A Y T çalışacaksın, üç dört saatte T Y T bakacaksın. Rutinler geometri kısmıyla beraber üç dört saat, yoksa T Y T için üç dört saat fazla olur. iki üç saat T Y T, yani işte Türkçe, fen tekrarı, T Y T mat için deneme veya eksik varsa ve geometri çalışması. T Y T'den bittiyse A Y T, yoksa T Y T. Geometri için yapman gereken tek bir şey var. Konularda eksiğin varsa kapatıp günlük olarak rutin, soru bankası veya deneme pratiği yapmak. Çünkü belli bir noktadan sonra alışkanlığın kaybolursa sıkıntı olur. E baba, bunlar bu kadar basitken bunları bu kadar uygulamak zor mu? Lafta kolay belki. Ama bunları programlamak bu kadar zor olmaması gerekiyor. Senden ricam bu konuda birazcık daha özen göstermeni istiyorum. Yoksa patlarsın. İşin diğer bir kısmı da T Y T. Şimdi şu noktada anlaşalım seninle beraber. Seni uyarmak istediğim en büyük nokta şu. Sen Ö S Y M'nin hazırladığı sınava gireceksin. Git aç bak çıkmış soruları. Bunu sene sonuna bırakma. Gireceğin sınavın sorularını sene sonunda görürsen sen bir bok yapamazsın, kusura bakma. Neye hazırlandığını, neye girmek konuşamadım. <laughs> Neye hazırlandığını, sana karşı neler çıkacağını, bu seneye kadar neler sormuş, bunları bilmeden neye çalışıyorsun sen? Sene sonunda kendimi göreceğim. Babacım, bilgi sarmalı mı? üç dört beşin hazırladığı sınava mı gireceksin? Bunlar çok iyi yayınlar, eyvallah. Ama piyasada bazı saçma sapan denemeler görüyorsun. Bunlar da sonra netlerin çakılıyor. yüz beş yapan adam bir hafta sonra seksen yapabiliyor. Niye? Sınavda sana sosyalde M E B kitabında bile olmayan bilgileri soruyor adam. Niye? Zor deneme. Babacım, kendin artık şu muhakemeyi yapabilmen gerekiyor. Kaliteli ve kalitesiz deneme. Zor ve kaliteli denemelere eyvallah, lafım yok. Mesela üç dört beşin ilk Türkiye geneli sınavı böyleydi. Bu sınavda başarısız olduysan demek ki özellikle Türkçe kısmıyla alakalı zamansal bir problemin var. Paragraf becerini geliştirmen gerekiyor. Ama bazı yayınlar da var. Kimseye kötülemek kötü aklım şey olmasın ama bazı yayınların Türkçeleri berbat, matematikleri çok gereksiz, Ö S Y M'den uzak. Bu sınavlarda istersen sen elli net yap. Hiçbir önemi yok. Sınav senesinde herkes düşüşler yaşayabiliyor. T Y T iniş çıkışlı bir yer. Birazcık şanslısı. Ya senin fende çok iyi bildiğin yerleri sorarlar. yirmi net de yapabilirsin. Hep bilmediğin ikişer tane soru sorarlar fizik, kimya, biyolojiden. on dört on üç net de yapabilirsin. Bu yedi sekiz net oynatır. Sosyal için de aynısı geçerli. Ama T Y T öyle yapılmayacak bir sınav değil. Bir çıkmışlara bak, sonra ne dediğimi çok daha iyi anlayacaksın. Bunlara özel çalış. Tabii ki denemelerde işte öyle es geç bakmadan değil. Ne bilmiyorsan öğrenmen gerekiyor. Ama sen Ö S Y M'nin sınavına gireceksin. O yüzden senin kal alacağın yer burası. Kimisinin en yüksek neti T Y T konusundaki sınav senesinde yapamadığın on net fazlası Ö S Y M'de oluyor. Ve bunu hiçbir zaman unutma. Senin gireceğin sınav Ö S Y M ve senin odaklanacağın yerinde burası olması gerekiyor. Yapacağın tek bir şey var. En maksimum konu ve soru bilgisiyle sınava girmek. Başka hiçbir şey değil. Bugün konuştuklarımız umarım faydalı olmuştur. Kendine çok dikkat et.